Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çağlar Boyu Savaş 2'ye kaldığımız yerden devam ediyor. En son hatırlarsanız uzun bir aradan sonra tekrardan Çağlar Boyu Savaş 2 serisine başlamıştık ve arkadaşlar video beğendiyseniz tabii videoya like abone olmayı unutmayın. Ve ben şunu fark ettim. Videoda şöyle bir değişik bir şey bulmuştum. Komutanın burada gözü var. Şurada yok demiştim. Bu hepsi için geçerliymiş. Bakın. Şu sağ hariç, bakın şu hariç, şurada hani solda şu hariç arkadaşlar bakın. Burada da gözü var bu adamın, Leonte Lord. Burada da gözü var ama geri kalanının hiçbir gözü yok arkadaşlar. Bakın yani hiçbirinin gözü yok. Tabi göz olmayanların daha korkunç. Bu videoda bunu oynayacağız arkadaşlar. Zaten bayağı dün yani 17 dakikalık bir PUBG mobil videosu çektim ve 900 MB, 1 GB, 1000 MB bile değil. Neyse arkadaşlar başlayalım. Air Unit, Spy Unit, Tank Unit. Tank unitleri, bu Mısır tank unitleri çok iyiymiş arkadaşlar anladığım kadarıyla. Tabi yani bu da bu piramit şeyinde başlıyor. Abo abi. Şimdi şöyle bir x hızında oynayalım arkadaşlar. Hatırlarsanız 2x hızında oynayacak. Bunlar yavaş ama. Biraz şey yapabiliriz abi, paraları para. Topladım gene. Gene topladım abi şimdi. Yalan yok. Şimdi şunu arttıralım abi. Ondan sonra Allah. Abi sport şey değil abi, sport değil abi. Gene hızlı bir başlangıç yaptık. Neden hızlı çekimde oynuyorum arkadaşlar? Neden hızlı çekim alıyorum? Çünkü yani normalde yani daha yavaş çekimde de alabilirim ama oyun daha akıcı olsun diye. Çünkü şöyle bakın, şöyle baya yavaş oluyor yani. Şöyle de olabilir ama hatta şöyle de olabilir, evet. Biraz daha <laughs> oynuyor, şöyle olabilir. Ama ben akıcı olsun diye şöyle yapacağım yani. Şimdi daha bunu kesinlikle arttırmamız gerektiğini söylemiştim zaten size ama şimdi zamanı değil abi. Şimdi zamanı değil. Onu arttıracağım ama onu arttırmak gerçekten gerekiyor. Evet, bunun tankı ünitleri iyiymiş abi. Hadi abi. Adam öldürün biraz. Biraz adam kesin de. Ah bir de kafamıza bir altın düşse. Ah hep deneyim düşüyor. Tamam, deneyim de iyi de. Birader. Biraderim, biraderim, biraderim. Ama senin yaptığın ayıp. Abi bu ne? Arkadaşlar bu arada cambarımıza bakar mısınız? Lütfen. Yani lütfen. Bu kadar da hayvansı olmayın ya. Oğlum bu ne? Daha demin biz ne yaşadık? Abi. Daha demin level atlayabilirdim. Keşke önceden direkt ateş topuna bassaydım. Yanlış yaptım diyecekken. Abo dinozorlu kadınlardan bastım. Karılardan. Pardon. Yanlış bir cümle kurdum. Şunu açalım. Abi ben şunları da A demeç. Ay böyle iş. Şundan bir yollasana ya. Oh, deneyimleri topladı bizim eleman.
Abi sen bir yıldırım daha basar mısın? Lütfen lütfen. Abi zor ya, bu ne? Ne yapacağımı da bilmiyorum. Abi zor, biraz daha zormuş arkadaşlar yani. Dünkü videodaki generallere göre bunlar kat kat daha zor. Hayır be, hayır. Ha, tamam, çok bir şey yapamıyor Allah'ta ateş topları falan. Ultilere. Abi ne yapsam biliyor musunuz? Evet, tavuk iyi ya. Oo, bu o zaman kurt adamlar hiç ölmez. Ben size baştan söyleyeyim arkadaşlar, bu kurt adamlar hiç ölmez. Abi deneyimdir falan her şey onlara akıyor ki ya. Yeter, yeter. Yeter daha yeter yani. Hani siz de sığırlaşmayın. Abi. Abi, abi, abi. Guard da alabilirim de diğer çağın şeyleri güzel ya. Şöyle bir tane daha toplayalım abi. Çok güzel. Çok güzel be. Abi bitti bitti. Şu adam çok önemli. Şu adam harbiden önemli abi. Tamam. Oğlum oyun mu dondu lan bir anda? Umarım kayda bir şey olmamıştır abi, olmasın ya. Arkadaşlar bunlar bayağı güçlü ama. Abi bunlar range'ini acilen arttırmam lazım abi. Range'ini acilen hem de acilen arttırmam lazım. Kafamızı bir altın düşürsün ya. Abi bir defans alalım ya. Vallahi biz bir defans alalım. Şu güzeldi ya vallahi. Taretlerin ana bu. O çok güzel. Oh, altını Allah'tan kaptık arkadaşlar. Altın önemliydi. Abi. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Yani gelecekleri varsa görecekleri de var tabii ama. Şimdi şunu da aç abi, abi. Sen ne yap biliyor musun? Bak sana ne yapacağını hemen söylüyorum. Sen bir tane daha şundan diz. Aynen öyle.
Tamam, şu anda defansımız iyi. Defansımız iyi abi. Toparladık mı? Toparladık gibi abi. Toparladık gibi. Abi bir ara var ya ölüyorduk. Küçücük bir tane daha vursalardı ölecektim zaten ben. Full bunlardan basma zamanımız geldi mi acaba? Herhalde gelmiştir diye düşünüyorum. Daha kurt adam basmışım. Aslında kurt adam basmak mantıklı aynen. Biraz da tank basmamız lazım abi. Bunlar tamam uzakçı çok yani iyi hasar veriyorlar falan, çok iyiler ama biraz da tankçı. Hemen ölüyorlar çünkü onlar da yani. Yani. Bir de bu çağda ben adamların işini bitiriyorum. Fark ettim de. Abi Spot Range'e. Şu adamı çok seviyorum ben ya. Bu Footman diyor ya. Abi oyun çok kasıyor ya. Yani kaydedici çok kasıyor. Yoksa oyun aslında kasmıyor. Arkadaşlar ne geldi? Abo abi. Evet, Firavun çıktı arkadaşlar. Okçulara tek atıyor değil mi? Aynen öyle. Abi biraz ortaya gelse ondan sonra şey atacağım. Ok yağmuru abi, inşallah bunu da hızlı bir şekilde yeneriz. At abi ok yağmurunu. Vallahi bir şey diyeyim, ok yağmuru pek bir caca yaramadı ya vallahi. Hadi abi alırız biz bunu. Yo tek atmıyormuş. Yo tek atıyor. Bazen hasarı farklı oluyor, bazen tek atıyor. Bakın bir tek atmıyor, bir tek atıyor. Derken ama ağzına ettik yani. Küfür yok. Aslında ya, hatta o ağzını kelimesi bile yanlış çıktı. Evet, içinden geçtik ve evet. Bakın burada kasmıyor ama. Evet arkadaşlar ve bu sayede Firavun'u da başarılı bir şekilde yendik. Şimdi evet. Heavy, oh, First Unit. Sword Unit falan bu bir dakika. Bir dakika. Oh. Bu arada bir şey değil mi? Spart şeyi çağında başlayacak sandım. Askeri çağından önceki çağda başlayacak sandım da abi. Şimdi dur, ne yapıyorum ben? Egil aslında iki ama o zaman çok şey oluyor. Şu iyi bir başlangıç abi. Ya hayır. Hayır. Bu çok mu vuruyor abi? Hayır, adamlar ezikmiş. Ezikmiş. Ezikmiş bence, ezikmiş. Bir tane adamın 1,5 adam gücünde. Abi o zaman ben bunlarla içlerinden geçerim. Abi Sport Range'i, anam ne oluyor? Anam. Tamam abi bu kolaymış arkadaşlar. Bunun adamları kolaymış daha doğrusu. Boss belki general zordur yani. Bir de ben boss deyip duruyorum. Aslında general bunlar ama boss diyorum işte. Aslında boss, general, patron ama general diyelim biz. Gene de. Dur dur sürekli adam basmayalım. O gene o hatayı yapmayalım. Şimdi adam gene Sparta çağına başladı. Bu zamana kadar şu ana kadar oynadığımız en yüksek çağ, düşmanın en yüksek şeyi Firavun çağı oldu arkadaşlar. Yani Mısır çağı. Abi dinozorla ben basmak istemiyorum ya. Elim kayıyor var ya. Şimdi taretin bir damage'ini arttıralım. Range'ini arttıralım. Taretler iyi oldu abi. Vallahi taret iyi oldu. Taret işe yarıyor abi. Taret işe yarıyor.
Abi tam mızrak attı öldü ya vallahi çakal. Tamam abi level'a atladık ve atladık aynen, gerçekten atladık. Hemen şuradan şunu açıyoruz. Hatta ben bunu ben açmasam olur ya valla. Ben bunu açıyorum ama sürekli biz zaten uzak ünite basıyoruz. Bu çağda niye bunu tutuyoruz ki? Burada da öyle yapalım abi. Ya da adam bizi gene sıkıştırmaya başlıyor gibi geliyor ya. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar gene de. Belki öyle bir şey yoktur ama. Yani. Ay ben şeyi hiç yükseltmedim. Bir dakika parayı ben sen ne yapıyorsun abicim ya? Parayı sen ne hiç yükseltmedin. Ne oldu? Abi bir tane bunlardan yürüyorum. Şunlara basalım abi. Armor kıranlardan. Tanklasın abi. O tanklayacak yani. Çok güzel abi. Taktik çok güzel. Şöyle güzel güzel. Çok güzel altına geliyor artık bizde. Ya bu genelde arkadaşlar ilk 2-3 genelde bu geçerli değil ama 3 2-3 genelde, hatta ilk 3 genelden sonra şeyden sonra bu Lord kılıçla bize ilk oynadığımız genel değil. Ondan sonra fille general vardı ya, fil kullanan bir general. O generalde itibaren birazcık ilk başta bir baskı uyguluyor, sonra siz de açıyorsunuz arayı. Arkadaşlar çatladık abi. Mükemmel. Mükemmel mi? Ben seni o attığını gebertirim oğlum. Ben seni o attığını gebertirim. Adam olacağım. Şimdi arkadaşlar gene bu çağda şunu yapıyoruz. Ama yetmesi lazım. Tamam yetiyor. Yeter yeter yeter. Yetti. Çok güzel. Hatta ben direkt baskıyı kursam. Ama şey daha yükseltmedim ki daha fazla. Spot range'i yükseltmem lazım. Damage'i de yükseltebilirim de ben range yanındayım abi. Zaten damage'i direkt yükselttik. Range'i yükselttikten 5-6 saniye sonra. Yükselttik yükselttik. Hadi verirsin bir tane daha ver. Çok güzel. Allah deli gibi para geliyor bize ha. Ben size baştan söyleyeyim yani. Şunu da yükseltelim abi. Yükseltmeyi unutmayalım. İlk seviye oldu tamam. İlk seviye bize yeter. Hatta bir seviye bile yeter. Yani onu bir seviye yükseltilmiş hali bile yeter. Bak şu an eski tür X Recorder yani kaydedici sistemi olsaydı şu an elimiz ayağımız tutuştuydu yani. Birazcık tutuştuydu benim. Ama şu an çok rahatım yani. Bayağı rahatım.
Çok güzel abi, şunu bir yükselttim, çok güzel. Range full 5 sıra okçu vuruyor, 5 sıra. Tabii şöyle bir şey var, her çağ atladığınızda bir çağ yani. Atladığınız çağdaki uzakçılar, uzakçı ya uzaktan vuranlar bir önceki çağdan daha fazla. Mesela bundan önceki büyücüler mesela 4 sıra vuruyorsa bunlar 5 sıra vuruyor yani. Tam olarak belki böyle olmuyordur ama yani normalde böyle. Bir öncekinden daha uzun var yani, öyle bir olay var. Şimdi abi bir 1000 para daha gelebilir mi? Oha! O ilk kez şeye geçtik. Topçu şeyine geçtik ya. Barut çağına geçtik. Barut çağı diyeyim ya. Arkadaşlar adamı bu toplarla öldürmem yok mu? Ama bu toplar hem çok fazla yer kaplıyor ya. İki adamlık yer kaplıyor. Normalden daha fazla. Hem de şey yani eziklerdi diye hatırlıyorum ya. Range'leri çok iyiydi bunların. Bunların bilgisayarda 200 range'i vardı ya. Hatta aslında alabiliriz be. Ama ben sürekli baskı yapmayı unuttum. Deneyelim arkadaşlar. Olmadı en kötü zaten şurada sportlarımız hazır. Abi yok yok, bu toplarla olmaz. Bu topçular bizi uğraştırır yani. Bu topçularla alacağız. Ölme eşeğim ölme. Sen şöyle yapsana ya valla. Bu arada arkadaşlar yarın yeni seriye başlıyoruz. Gerçekten yeni bir seri yani, hiç oynamaz oyun. Onu da kaçırmayın derim ve aynen abi general çıktı. Oo. Evet bu da atlıymış bu. Evet en çevik ve en güçlü şu ana kadar karşılaştığımız abi. Bir çağ atla, askeri çağda adamın içinden geçeceğim. Abi adam manyak ya. Şu an var ya askerlerle orta çağdaki bir generalle karşı savaşıyoruz. Abi böyle bir şey var mı? Böyle bir şey abi. O zaten şu taramacılar işin içine girdi mi adam gider yani. GONGAS KANG ama güzelmiş, seni sevdim. Güçlü bir bossmuş. Öyle aslında oynadığımız bir olay var yani. O oyunun oynadık ama oyunun farklı bir versiyonu oynayacağız arkadaşlar. Zaten yani bilmiyorum, tahmin de edebilirsiniz bilmiyorum ve son 4 general kaldı arkadaşlar. Bu, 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 bu. Şimdi Magic diyor. Bu büyücüymüş. Bu military, bu komutan. Bu ne olduğu belli değil. Total Domination. Valla bir şey değil mi? Tahminim bu son çağda başlayacak gibi geliyor ya. Bilmiyorum abi gene de. Bu da defansif war game. Bu defansif war game. Defansif oyunu. Yani defansif oynarmış bu. Defansif. O zaman bu abo defansif dediği bu kulelere çok fazla yatırım yapıyor. Biz bittik abi. O zaman sıkıntı olur. Neyse arkadaşlar o zaman 99'un klasik modda ben bir şey gösterecek gibiyim ama. Ha şunları da göstereyim. Let's Party ile IG Age of Spooky.
Göster. Keşke generalleri biz de kullanabilsek. Aslında güzel olabilir ama boş verin. Çok da boş verin. Şimdi arkadaşlar bakın bunu çıkarıyorsunuz. Bakın adam hayalet ve Lesparta abi de böyle bir şey var. Kafalarında şapka var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Hepsinde var değil mi? Hepsinde var. Bu komik oldu. Şeyde nasıl olacak abi? Dev robotta çok merak ediyorum. Dev robotta nasıl bir tipi olacak abi adamın? Tipe bak ya. Vallahi tipe bak ya. Acaba ultide bir şeylik oluyor mu? Yok abi. O yani ne olacak ki ultide? Aynen. Yani hepsininki yeşil, bir şu normal robotunki şey. Pembe. Ha yok. Yakıncının sarı, uzakçının yeşil, anti-armor'un yeşil. Bilmem ne sarı yeşil şeyin büyüktü. Ve o niye elini bağladık ya? Neyse. Orada bir başarım aldık ama ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman doktoruna bakıyorsun. Çok da uzatmaya gerek yok bu videoda arkadaşlar. Gene iki generali yendik. Şeyle Ram Nirve. Ben buna Firavun diyeceğim. Firavun'la Gongaska Teke Empero, yani o Spartalı çağındaki bir adamı yendik arkadaşlar. Şu az generali beğendim. Neden? Çünkü çevikmiş ve güçlüymüş yani direndi yani güzel direndi. Zaten şunları biz iki ya bunları oynamadık arkadaşlar. Bunları ya, oynatma listelerinde ya da normal kanalda bir yerden bulabilirsiniz. Videolarda zaten izleyenler de vardır ve öyle arkadaşlar yarın değil. Bir dahaki gelecek videoda bunları oynayacağız ve sonra da bunları oynayacağız. Bilmiyorum yani bir dahakilerinde de son yani bir videoda iki general yenebilir miyiz bilmiyorum. Arkadaşlar video beğendiyseniz video like abone olmayı unutmayın. Doktor görüşürüz şimdi. Kendinize bakın. Bay bay.